Allah'ın yakınlığı sana öyleyken sen niye uzaksın? Çünkü ne olmuş? Kalp işlenen günahlar neticesinde pas tutmuş. Bu kalbi pas tutturan en önemli unsurlardan bir tanesi, azalardan bir tanesi dil işte, dil. Muaz İbni Cebel hani insanı cennete götüren, cehennemden uzaklaştıracak amelleri soruyordu. Efendimiz Aleyhisselam anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Sonra ne yapıyor Peygamber Aleyhisselam? Böyle dilini tutuyor, diyor ki ya Muaz, işte bu var ya, bunu iyi tut diyor. Muaz bin Cebel ne diyor radıyallahu anh? Diyor ki ya Resulallah, insanlar dilinden dolayı azap görecek mi? Azaba mı düçar olacak? Anasız kalasıca ey Muaz. Anan seni yitirsin ey Muaz. İnsanları dilinden başka ne azaba götürecek acaba diyor. Bu kadar sıkıntılı. Onun şahsında bize söylüyor. Muaz bin Cebel radıyallahu anh söylemiyor ha. Hani aklımıza şimdi bizim kafa sürekli başkaları üzerinden düşünüyoruz ya, anlatılan nasihatları, anlatılan dertleri, sıkıntıları sürekli başkaları üzerinden şey diyoruz. Böyle kim var? Münafıktan bahsediyor adam, münafık diye başkasını düşünüyor. Zulümden bahsediyorsun, zalimden bahsediyorsun, Beşar Esad aklına geliyor. Oğlum Beşar Esad'dan sana ne? Anlatabildim mi? Sen kendi zulmünü düşün. Kendi nefsine yaptığın zulmü düşün. Hazreti Adem Aleyhisselam bile, sen Adem oluysan ne demen lazım? Rabbena zalemna enfusena ve inlem tagfir lena ve terhamna lenekunnene minel hasirin. Senin atan, senin değil mi baban ne diyor Adem Aleyhisselam? Ben nefsime zulmettim ya Rabbi. Biz nefsimize zulmettik. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Peygamberler bunu diyor, peygamberler. Sen zalim deyince hemen aklına yeryüzündeki şu an firavun kılıklı adamlar aklına geliyor. Sana denmiyor ki güya. Meselemiz olmadığı için ona girmeyeceğim. Muaz bin Cebel radıyallahu anh şahsında Peygamber Aleyhisselam kime diyor? Bize diyor. Çünkü Muaz bin Cebel radıyallahu anh öyle bir insan ki fıkhı en iyi bilen. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kıyamet gününde mahşer yerinde bütün alimlerin bir ok atımı mesafe önünde Muaz bin Cebel radıyallahu anh haşr olacak. Bütün alimlerin önünde. Kıyamete kadar gelecek bütün alimleri hesaplayın. Kaç milyar alim gelmiş geçmiştir. İşte o alimlerin en önündeki imam kim? İmam Muaz bin Cebel radıyallahu anh. Ve bu yeryüzüne kaç yaşında veda etti? 37 yaşında daha. Ya şehit olarak gitti. 37 yaşında giden bir insan Peygamber Aleyhisselam'a ne diyor? Ya Resulallah, İnsanlar dilinden dolayı muhazeme edilecek. Diyor ki dilinden dolayı azap görmeyecekse nereden dolayı azap görecek?
Bizim için geçerli bu. Yoksa onun için değil. Çünkü o Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendi lisanıyla sevgisini, muhabbetini kazanmış bir insan. Ne diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Ya Muaz, ben seni çok seviyorum diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ne diyor? Ben seni çok seviyorum. Sana bir şey öğreteceğim. Sevgilinden olmak istiyor musun? Bak öğrettiği şeyi sen de öğren. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetike. Bu duayı öğretiyor Muaz bin Cebel radıyallahu anh. Olmak istiyorsan işte öğren. Her günde amel et. Nasıl amel et? İşte Cenab-ı Hakk'a yalvararak. Çünkü Allah'ın yardımına bizim çok ihtiyacımız var. Hangi konuda? Onu zikretme, onun verdiği nimetlere şükretme, ona kulluk yapabilme hususunda. Allah yardımını alsın, vallahi ayağımız mescide değil. Ayağımız hiçbir hayra gitmez ya, mümkün değil yani. Bizde bu nefisler varken, firavunlaşmış, azmış, yoldan çıkmış nefisler varken ne hayır konuşması.